Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'dan yepyeni ve muhteşem kareler paylaşıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Demet Özdemir Oğuzhan Koç'la evlilik yaptı ama evlilik e, devam etmedi, sonlandırdı arkadaşlar. Demet Özdemir Adım Ferah dizisinde e, çok güzel bir e, dizi oldu arkadaşlar. İzlendikçe izleniyor. Çok güzel bölümleriyle e, sizlerin karşınıza gelecek. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir'i ve Can Yaman'ı beğeniyorsanız, seviyorsanız kanalımda takipte kalın, abone olun. Ben de sizlere çok güzel videolarla gelmek üzere gidiyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.